Değerli hemşerilerim, ben Şükrü Kırboğa, elektrik elektronik mühendisiyim. Gelecek Partisi Genel Başkan Danışmanlığını yürütüyorum. Artık seçim satındayız. Evlerinize, mahallelerinize gelen giden çok oluyordur. Herkes beka sorunu, devlet sorunu diye algı yapmaya çalışıyor. 20 yıldır her seçimde beka meselesi dediler ama ne oldu? Onlar zenginleştiler, çocukları en iyi okullara gönderdiler, yakın akrabaları hep iş güç servet sahibi oldular. Arabalarını, evlerini değiştirdiler, işlerini büyüttüler, sana tepeden baktılar, senin telefonlarına cevap vermediler, çaldılar, çırptılar, günah işlediler. Sen akıllarında bile değildin o zaman. Ta ki seçim saatine girinceye kadar. Bugün seni hatırladılar. Oğluna İşkur'dan iş teklif ediyorlar. Çukurlu yollarına mucur dökmeyi vaat ediyorlar. Taziye evine halı, klima teklifte bulunuyorlar. Güzel kardeşim, 20 yıldır bunların bu hilelerine doymadın. Daha kaç yıl bunların algılarını aldanacak? Mevsimlik işçisi kardeş, 15 gün sonra 8-9 aylığına batı illerine gideceksin. Orada çadır kurman için Cumhur İttifakı belediyeleri sana çöpün olduğu yeri gösterecekler. Bunlar olmadı mı Eskişehir'de? Değerli kardeşim, Bursa'da, Konya'da senin çadırların fırtınada yıkılırken, sel altında kalırken belediyeler sana yardımcı oldular mı? İnsanlığın var olabilmesi için suyu bile senden kestiler. Su vermediler. Elektriği vermediler. Senin kaderine terk ettiler. Senin hak hukukunu biz gündeme getirdikten sonra transit araçlarla tıpkı AFAD kolileri gibi o kolileri gelip size dağıttılar ve bunu yaparken çadır seçtiler. İnsanlarla önceden konuştular, gülerek dağıttılar ve seni aşağıladıkların farkında değiller. Bunlar yardım edilmiş fakirler istiyorlar. Biz ise fakirliği ortadan kaldırmak istiyoruz. Yine sahaya geldiklerinde din, iman, beka sorunu diye sizlerin fikirlerini değiştirmeye çalışıyorlar. Çiftçi kardeşim, bugün seni bakan, vekil, belediye başkanı ziyaret ediyor. Din, iman, vatan, millet yaygarası yaparak seni etkilemeye çalışıyor. Unuttun mu senin arpanın, buğdanın tam da suya ihtiyaç duyduğu günlerde güvenlik güçleriyle gelip trafonun kaldırıldığını unuttun mu? TEDAŞ ile mücadele ederken yaşadığın zulmü unuttun mu? Peki ya güvenlik güçlerinin darp ettiği o çiftçi kardeşimizi unuttun mu kanlar içerisinde? Değerli çiftçi kardeşim, yarın seçim bitecek, yine bu azgın TEDAŞ'la karşı karşıya kalacaksın ve kalacağını unutma. Kabarık gelecek faturalarla karşı karşıya kalacağını unutma. 10 çeşit vergiyi unutma. Ona göre kararını ver. Esnaf kardeşim, senin üzerine yüklenen ağır yükünü unutma. Esnaf kefaletten aldığın krediyi ödeyemediğini, bugün aldığın malı yarın aynı fiyattan alamayacağını unutma. İnanma bunların yaptıkları din ticaret siyasetine. Senin oylarınla 20 yıldır ne yaptılar? Hangi değişimi gerçekleştirdiler? Daha kaç defa aldanacaksın? Yaptıkları legal halal, başkaları yaparsa haram illegal. Bunların yalanlarına 14 Mayıs'ta sandıkta cevap verelim güzel kardeşim. Sanayici kardeşim, senin derdin de sorumluluğun da büyük, yükün ağır biliyorum.
Kalkınmada öncelikli il diye ücretsiz arsa alıp fabrikanı kuracaktın. Birçok teşvikten faydalanacaktın. Ama ne oldu? Arsaları yandaşlarına paylaştırmışlar. Sana parası ile arsa verdiler, üretime başladın. Komşu illerin nakliyesiyle rekabet edemedin. Çünkü işlevsiz vekiller ve yöneticiler yük trenini senin organize sanayiye getiremediler. Kullandığın suyu komşu illerden daha pahalı kullanıyorsun. Çünkü Fırat kanalından organize sanayiye gelen projeyi iptal ettiler, yapamadılar. Dolar kuru, yakıt gideri, elektrik, gaz derken buz pisti üzerinde ayakta kalmaya çalışır hale geldin. Akşam OSB'den eve rahat dönebileceğin yolu bile, delgeçleri bile yapmadılar. Saatlerce kısacası seni kaderine terk ettiler sanayici kardeşim. Bugün 20 yıllık yalanlarına, riyalarına dur deme zamanı gelmedi. Değerli Şanlıurfalı hemşerim, artık düşünmelisin ve 14 Mayıs'ta gereğini yapmalısın.